Türk lirası hem dolar hem de euro karşısında günlük %3'ten fazla değer kaybına uğradı. Amerikan yönetiminin Ankara'ya yaptırım kararının ardından tüm zamanların en yüksek seviyesini gören dolar TL kuru haftanın ilk günü tekrar yükselişe geçti ve 5.19'u gördü. Euro TL'de 6.06 seviyesini görerek rekor tazeledi. Stratejistler kurdaki hareketin devam edebileceğini söylerken Merkez Bankası'ndan müdahale geldi. Bankadan zorunlu karşılıklara ilişkin yapılan yazılı açıklamada rezerv opsiyonu mekanizması kapsamında döviz imkanı oranı üst sınırı %45'ten %40'a düşürüldü. Amerika Merkezli Yatırım Bankası Goldman Sachs, Türk lirasındaki değer kaybının sürmesi durumunda Türkiye merkezli bankaların sermayelerinin büyük oranda eriyebileceği uyarısında bulundu. Bankanın uzmanları tarafından hazırlanan bilgi notunda lirada her %10'luk düşüşün bankaların sermaye düzeylerinde de ortalama yarım puanlık etkide bulunduğunun tahmin edildiği belirtildi. Banka analistleri Haziran ayından bu yana para biriminde yaşanan %12'lik düşüşün devam etmesi, düşük sermaye seviyelerine sahip olanlar başta olmak üzere bankalar açısından sermaye kaygılarını artırabilir ifadesini kullandı. Japon Kredi Derecelendirme Kuruluşu JCR da Türkiye'nin uluslararası hukuktan uzaklaştığı algısı bitmezse piyasalardan çıkış ve TL üzerindeki baskının süreceğini, Türkiye ekonomisinin ödeme krizine girebileceğini açıkladı. Amerikan Başkanı Trump, İran'a yönelik ambargoları ihlal edenlere yaptırım uygulanmasını sağlayacak yeni bir başkanlık kararnamesi imzaladı. Kararnameye göre İran hükümetinin Amerikan doları ve değerli madenleri satın almasına ve temin etmesine yardım edenler Amerika'nın yaptırımlarına tabi tutulacak. Ayrıca İran otomotiv sektörünü ilgilendiren ürün ve hizmetleri satan, tedarik veya transfer edenler yaptırımlarla cezalandırılacak. Twitter hesabından da açıklama yapan Amerikan Başkanı Donald Trump, İran'la iş yapanlar Amerika ile iş yapamayacak ifadelerini kullandı. Açıklamanın ardından dünyanın en büyük araç üreticilerinden Mercedes, İran'la olan tüm faaliyetlerini ikinci bir emre kadar tamamen durdurduğunu açıkladı. Dolara yaptığı son müdahaleler etkili olmayan Merkez Bankası'nın net döviz rezervi 21 milyar dolara indi. Merkez Bankası'nın ne kadar döviz rezervine sahip olduğunun sır olmadığını, haftalık olarak brüt rezervlerin zaten açıklandığını söyleyen Dünya Gazetesi yazarı Alaaddin Aktaş, müdahale imkanı artık kalmadı. Merkez Bankası'nın rezervi 21 değil de 40 milyar, 50 milyar dolar olsa da bu tutarlar müdahale gücü verir mi o da tartışılır. Zira artık kurdaki artışı durdurmak için ekonomi cephesinde atılabilecek çok fazla adım kalmıyor gibi sözlerini kullandı.
Gerilen Amerika-Türkiye ilişkileri nedeniyle kur rekor üstüne rekor kırarken bu dönemin kazananı yine zenginler oldu. Son bir yılda TL %30 değer kaybederken parasını dolarda tutan milyonerlerin bir günlük toplam kazancı 33 milyar lira oldu. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na göre bankalardaki döviz tevdiat hesaplarında 2 Ağustos itibarıyla 109 milyar 431 bin dolar bulunuyordu. Bu rakam 5.01 TL'lik dolar kuru üzerinden 548 milyar 258 milyon liraya denk gelirken kurdaki son sıçrayışla birlikte rakam 593 milyar 663 bin liraya çıktı. Böylece döviz hesaplarındaki toplam 5 günlük kazanç 45 milyar 405 milyon lira oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı'na 2018 için ayrılan ödenek yeterli olmadı. Yıla 7.7 milyarlık ödenekle başlayan Diyanet, 6 ay sonunda bütçesini 8.3 milyar olarak güncelledi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yılın ilk 6 ayındaki gerçekleşmeler ve ikinci dilime ilişkin öngörülerin yer aldığı mali durum ve beklentiler raporuna göre geçen yılı da ek ödenek alarak 7.3 milyarlık harcamayla tamamlayan Diyanet'e bu yıl içinde %12'lik artışla 7.7 milyarlık bütçe ödeneği ayrıldı. Ancak 6 ayın sonunda 4 milyar lira harcayan kurum yıl sonu gerçekleşme tahminini 8.3 milyar lira olarak güncelledi. Ocak-Haziran döneminde bütçesinin %52'sini harcayan Diyanet'in harcama kalemleri arasında geçen yıla göre en yüksek artış, yıl içinde yapılan özel düzenlemelerle en düşük maaşın 3000 liraya çıktığı personele yapılan harcamalarda yaşandı. AKP iktidarı dövizdeki yükselişin önüne geçemiyor.
Faiz lobilerine sesleniyorum.
Erdoğan'ın Bayburt'ta halka yine dolar ve altınları liraya çevirin çağrısı yaptığı konuşma esnasında dolar TL kuru artarak 6.39'a kadar çıktı.
Yeni bir ekonomik yaklaşımının olacağını
Aynı saatlerde yeni ekonomik modeli açıklayan Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın somut hiçbir başlık içermeyen konuşmasıyla birlikte dolar 6.63'e ulaştı.
bugünden daha hızlı karar vermeye yönelik yapılara geçtiklerini, daha etkin ve liyakatli kadrolarla.
Dolar TL kuru Amerika Başkanı Donald Trump'ın yeni yaptırım olarak Türkiye'den ithal edilen alüminyum ve çelik ürünlere yönelik vergilerin artırıldığı açıklamasıyla 6.87 oldu ve tüm zamanların rekorunu kırdı. Döviz piyasasında sert hareketler yaşanırken bazı bankalar internet üzerinden işlemlerini durdurdu. Dövizdeki kontrolsüz yükselişe muhalefetin tepkisi de sert oldu.
Erdoğan kazanırsa dolar 8-10 liraya gider.
Erdoğan'a seslenen ve dış güçler palavralarını bırakın diyen Muharrem İnce, ülkenin gecikmeden ekonomik ve sosyal felaketten kurtarılması gerektiğini söylerken, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türk lirası dolar karşısında mum gibi eriyorsa bu yönetimde basiretsizliğin sonucudur, liyakatsizliğin sonucudur. Öyle bir noktaya getirdiler ki borç borçla kapanmıyor ifadelerini kullandı. HDP'de döviz krizine ilişkin kamyon arkası yazıları gibi açıklamalarla ve hamasetle ekonomi ve ülke yönetimi sürdürülemez açıklaması yaptı.
Döviz kurundaki yükseliş ilaç sektöründe de alarm zillerinin çalmasına yol açtı. Yüksek kur artışı nedeniyle ürün girişi olmayan ilaç depolarında 10-15 günlük stok kaldı. Sıkıntıların stokların erimesinin ardından yaşanacağı ve bu süreçte ilaç zammının kaçınılmaz olacağı belirtiliyor. 503 kalem ilacın piyasaya kısıtlı bir şekilde verildiğini duyuran Türk Eczacıları Birliği, Sağlık Bakanlığı ile ilaç firmaları arasında 2,69 TL'de sabitlenen Euro'nun 7 lirayı aşmasının yeni ve büyük ilaç zammına yol açacağına dikkat çekiyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye'de günde ortalama 38 iş yerinin kapandığını açıkladı. Geçen sene ülke ekonomisinden olumsuz etkilenen 14.701 iş yerinin kapandığını hatırlatan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, bu yıl başından itibaren de iflasların yüksek hızla devam ettiğine, 2018 yılının ilk 6 ayında 5.906 iş yerinin kapısına kilit vurduğuna dikkat çekti. Dövizdeki yüksek artıştan ciddi oranda etkilenen ve rezervlerinin tükenme tehlikesi yaşadığı ifade edilen bankalarda 2 yılda ciddi oranda küçülmeye gitti. 18 ayda 458 banka şubesi kapatıldı. Dolar ve Euro'daki rekor artışlar altına sıçradı. Çeyrek altının fiyatı bir gün içinde 348 liradan 415 liraya yükselerek tarihi bir rekor kırdı. Uzmanlar dolar kurundan aldığı destekle yükselen altının gram fiyatının 225 lira üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi durumunda 250 lira seviyesine kadar çıkabileceğini belirtiyor. Altın piyasasında ise en düşük 229 bin lirayı gören standart altının kilogram fiyatı %13,88 yükselişle haftayı 238 bin liradan tamamladı.